Merhabalar efendim, hoş geldiniz, sefa geldiniz sevgili futbol severler, Trabzonsporlar. Hepinize sevgiler, saygılar. Şu anda Hıdırnebi, Akçaabat, Trabzon Akçaabat, Hıdırnebi mevkiinden, yaylasından e, size bir video yapıyorum. E, muhteşem güzel manzara. E, tabii dün Ganita'dan bir video yapmıştık. Ora, Orada e, imza töreni sonrası alelacele öylesine bir video yaptık. Fakat e, detaylarla ilgili, transferlerle ilgili e, bir bilgi e, vermedik. Tabii Braga'dan gelen iki oyuncu var. Serdar Saatçi olsun, Simon Banza olsun. Onlarla ilgili de fikirlerimizi inşallah e, beyan etmeye çalışacağız, söylemeye çalışacağız. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Dün sadece detay vermeden Simon Banza'nın e, imza ücreti, hatta bugün baktım bir sekiz yüz elli bin euro görünüyor. E, Guinness Rekorlar kitabına e, girme babında bir şeyler söylediydik. Hakikaten biz, biz de Türk futbolunda sadece başarı yok, para vermeye aşina hasta bir milletiz, e, <laughs> topluluğuz futbolda özellikle. Tabii e, ondan sonra da kulüpler e, zıvanadan e, şirazesi kaymış biçimde e, borç batağı içinde hepsi yüzüyor. Tabii Trabzonspor eskiden böyle değildi. Bu İstanbul takımlarına benzeme hastalığı, İstanbul takımlarının transfer hovardalığı. Tabii bunun daha öncesi var. Bu e, sevgili Onursal Başkanımız rahmetli Mehmet Ali Yılmaz döneminden beri gelen, e, başlayan e, bir hastalık. Biz burada, ben işte ortaokul liseye o zaman gidiyordum, hatırlıyorum. Biskup diye bir oyuncu gelmişti. Ben amatörde hatırlıyorum. Biskup'tan çok çok daha iyi oyuncular vardı. Sundermanlar, hoca olarak Sunderman gelmişti. Neyse, e, geçmiş bir dönem. Şimdi Simon Banza alındı. Şöyle bir şey var. O kadar şanslı kulüpler ki bu Portekiz kulüpleri. Yani bu hem de şey değil ha, Sporting, Benfica ya da şey değil, Porto değil. Braga gibi bir kulüp, kulüp mesela iki milyon dokuz yüz altmış bin euroya aldığı oyuncuyu Lens'ten mi ne aldı? Bir yerden, Fransa orijinli galiba. Şu anda hemen hemen iki milyon euro kiralayarak, Trabzonspor'a kiralayarak hemen hemen dokuz yüz altmış bin euro bir eksiği kaldı. Ee, yani biz neredeyse tamamladı, yani parasını çıkardı diyelim. Şimdi Düşünün ki biz Sörloth'u yedi yüz elli bin euroya, hani bizde iki yıl kalsa o bir yıl sonra satış olayı gerçekleşince üç yüz yetmiş beş bin eurosunu verip bir de on milyon euro aldık. Böyle bir e, para saçma hastalığı var Türkiye'de maalesef. E, iki milyon euro. Yalnız kendisiyle ilgili şöyle bir yorum yapacağım. doksan yedi doğumluydu galiba. E, fakat hani biraz şeyinde sorun var. E, hocayla veya işte demek karakterinde karakteristik bir özelliğinden dolayı e, takım ona yol verdi. Yalnız tabii Şenol Hoca'yla inşallah belki e, çünkü atletik bir oyuncu, e, çok akrobatik bir oyuncu. E, akrobatikten bugün hatta Bahçecik Mezarlığı'na e, yine bir ziyaretimiz oldu. Orada e, bir takım eski oyuncularımızı da tabii yine yad etmiş olalım, yani eski Trabzon'da oynayan. Şimdi Simon Banza'nın böyle bir özelliği var. Ee, videolarına baktığımız zaman da gönül isterdi ki iki yıl e, kiralayalım. E, aynı Sörloth gibi. Onuachu'da da mesela sıkıntı oldu mesela. Sonradan e, iyi çıkınca ah ediyoruz, vah ediyoruz. İşte niye iki sene almadık, şu oldu, bu oldu. E, şimdi Trabzonspor, burada da bayağı Arap var. E, bir de e, onun yanında şeyi aldı. E, Serdar Saatçi'yi. Onun şöyle bir avantajı var. En azından, en azından Türk statüsünde oynayan bir oyuncu ve genç bir oyuncu. Yatırım yapılabilir. E, ben şahsen hani bakalım ne olacak ama e, e, bu tarz oyunculardan Beşiktaş'tayken de beğeniyordum. Hani e, Trabzonspor e, Beşiktaş'tayken e, alabilseydi bir buçuk milyon euroya oraya gitti. Böyle oyuncularda geç kalıyoruz. Mesela ben Çağlar Söyüncü'de bedelsiz, ya Türk takımları diyorum ya, para verme hastalığı var veya menajerlere para kaptırma veya aralarında o parayı bölüşmemine. Ya sen Çağlar Söyüncü'yü alacaksan bedelsiz Atletico Madrid'e gidiyor. Ya sekiz sekiz buçuk milyon euroya Atletico Madrid'e para verme hastalığı mı var sende? Alsın. Mesela ben Leicester City'deyken Trabzon'un yerinde olsam ikna etmeye çalışırım. Şimdi buradan ben bir önerim de olacak. Yani onun için Serdar Saatçi hani kağıt üzerinde alınabilesi bir oyuncu. Alırım. O rizikoya girerim. yirmi bir, işte yirmi iki yaşlarında mı ne girilir, alınır. Kağıt üzerinde iyi oyuncu. İnşallah bize de bir Trabzon şehrine, Trabzonspor'a uyum sağlar. Ben onda şey de görüyorum biraz. Böyle Tolga Seyhan mı? O vari bir oyuncu ama tabii onun daha şeyi, fiziklisi ve hızlısı gibi. Onun için Genç, potansiyeli olan bir oyuncu. İnşallah burada e, yeniden e, Türk futboluna, milli takıma kazandırılır. İcabında belki öyle bir duruma gelir ki Trabzonspor ondan yine dışarı satarak para kazanabilir. Bu futbol yani. Buradan şunu söyleyeceğim. Transferlere daha gerek var mı? Transferlere şöyle gerek olur. Ben kapatırım şahsen de şöyle bir oyuncu olursa olur. Şu anda Fransa e, e, dilini kullanan oyuncu sayısı, Fransızca şeyli, menşeli oyuncu sayısı, işte Batista Mendy, e, şu anda Muhammed Şam, e, Banza, Simon Banza Lens'ten geliyor. Ben tahminimce o da. Mesela bir oyuncu önereceğim. Tabii çok zor bir oyuncu. Ama Sosa, Sosa Hamşik etkisi yaratabilir. doksan beş doğumlu. Mesela ben almaya çalışırım. Dışarıda kazandığı para sekiz buçuk milyon euroydu galiba. Vergisiyle beraber düştüğün zaman, vergisini çıktığın zaman en az dört milyon euro. Madem bu paralar bu kadar saçılıyor, şu anda kulüpsüz hem de. Mesela ben bir merkez orta sahaya, yani puanları her şeyle çok e, verileri olan bir oyuncu. Fransa milli takımında da oynuyordu. Mesela Rabiot düşünürüm. doksan beş doğumlu. Böyle oyuncuları etrafını mesela Marek Hamšík gibi bir komutan, Sosa gibi komutan olduğu zaman bu oyuncular hem takımı hem etrafındaki oyuncuları da yükseltiyor, oynatıyor. Onların gelişimini sağlıyor. Mesela ben Rabiot şu transferin son günlerine tabii on dört hakkımız var, mecbur değil. Fakat Rabiot gibi takıma büyük katkısı olacak bir oyuncu olduğu zaman alırım. Yoksa başka türlü işte e, zaten şu anda on dört yabancı var. Kimi göndereceksin? Bir de yine gelecekle ilgili şunu söyleyeyim. Mesela Yusuf Erdoğan iki defa aldığımıza göre, hani ben almazdım da, mesela seneye sağ açıkta dünya artık şeye gitti. Yamal mesela sol ayak sağ açık oynuyor. İşte Bernardo Silva sol ayak sağ önde oynuyor. E, Muhammed Salah sol ayak yine sağ önde oynuyor. Mesela ben Edin Visca seneye otuz beş yaşında, kontrat düşünmem daha, yaşlandı. E, transferin son gününde mesela Başakşehir veya bir takımda talip olsa bir milyon neyse bir buçuk milyon euro veririm misal. Yusuf Sarı. Yusuf Sarı'yı geri alırım. doksan sekiz doğumlu. Trabzonspor düşünebilir. Bu sol ayaklı oyuncuların e, mesela Abdullah Avcı o tarz bir oyuncuyu e, sevmedi, oynatmadı. Belki e, oyun şeklini, tarzını beğenmiyor. Ama Şenol Güneş belki onda. Ya bir de seneye yine kontratı bitiyor. Dediğim gibi doksan sekiz doğumlu. Milli takıma kadar çıkmış bizden gittikten sonra. Bence boşa verilmiş. Ben o zaman da karşı çıkmıştım. Hani ben şey yapmıyorum onu da ama düşünülebilir. Dediğim gibi. Şimdi bir de şöyle bir, e, bir şey söyleyeceğim. Böyle bir parazit var. Ona şöyle söyleyeceğim. O herhalde Abdullah Avcı, Avcıcı, Avcı sporcu. Çok büyük yarası var. Hala e, bir takım kelimelerde bulunuyor. Bizim bazı arkadaşlarımız ona cevap verdi ama e, böyle terbiyesiz adamlar var. E, hakikaten e, lafını ona iade ediyorum. Geri zekalının önde gideni de sensin. Tamam mı? Sen, senin yaran çok büyük. Tamam mı? Ee, onun için seni kale bile almıyorum da yani git kumda oyna. Yani öyle sadece gelirsin bıdı bıdı yaparsın. Ee, başka bir şey yok. Avcıdan büyük yaran var herhalde. Git avcı sporla oyna. Avcılar sporla oynayabilirsin. Ee, zaten e, yani yazık, yazık. Ee, şöyle bir şey oluyor bazen. Bunlar Trabzonsporlu da değil, tamam mı? Geliyor öteden beriden güya moral bozma bir şeyler. Çok ucuz, ucuz insanlar bunlar. Ee, yazık yani. Allah ıslah eylesin sadece diyeceğim. Bir de şununla ilgili bir şey söyleyeceğim. Hala şöyle Abdullah Avcı algısı yapılıyor. İşte bir yerde bir arkadaş gösterdi bana, bir yeğen gösterdi bizim. Anket yapmış. Trabzonspor'un e, dört büyüklerle oynadığı maçta en çok puanı kim aldı? Yazık ya. Kendisinden de çelişiyor. Ondan sonra da diyor ki şampiyonluk sonuç değil mi? Altyapıdan mı e, oyuncu gelecek, yani altyapıdan mı oyuncu başarısı için bu takımlar var? Evet öyle, Trabzonspor e, bu takım Trabzonsporlu olmanızın önünü açan Trabzonspor'daki o abilerimiz, işte kimisi Turgay abi gibi Çimento Spor'dan, Yol Spor'dan e, Necati abi, Erdoğdu'dan Şenol Güneş, sonra Sebat. En önceleri amatör takımlar, altyapı. İşte e, Serdar abi Sebat olması gerekiyor. Ahmet Suat, rahmetli Ahmet Suat Hoca'nın e, top oynamıştığı Yol Spor İdman Ocağı var. E, tabii onun için altyapı tabii ki önemli. Hele hele de şampiyonluk için Trabzon şehrini mi satacağız? Yani bu kadar zarar bir şampiyonluk için Trabzonspor şampiyon olduğu zaman bu kadar para harcıyor muydu? yetmiş altı seksen dört arası. Hayır. Kesinlikle. Kaç tane? E, Lemi Çelik dahi seksen dörtte kadroda var. E, on sekiz yaşında olması gerekiyor. Altyapıdan. Ben Mehmet Kara hatırlıyorum. Yeni Mahalle'de beraber de konuşmuştuk. Mehmet Kara mı neydi? O seksen dört e, kadrosunda var. Bunlar şimdi hala birilerini e, aklama paklama peşinde. Trabzonspor'un içinde bir cingar çıkarma, yani peşinde algılar hala. Şenol Güneş, Fatih Tekke. Hatta şöyle bir şey söyleyeceğim. İlk defa ben söyleyeyim onu bari. E, diyorlar ya hep algı, algı peşinde, bir de bilinçsizlik, bilmemezlik çok kötü bir şey, cahillik. İşte Şenol Güneş e, kaç yaşında geldiydi Trabzon'a? Fatih Tekke kaç yaşında oldu? Şenol Güneş doksan altıda kaç yaşındaydı? elli iki doğumlu, kırk dört yaşındaydı. Fatih şu anda kırk yedi yaşında. Şenol Güneş'in e, çok büyük geçmişi de var. Bir, onu geçtik, doksan altıyı diyelim. E, iki bin ikide milli takım başına geliyor. iki binde geldiğini düşün, kaç yaşında? kırk sekiz yaşında. Çok geç kalınmış bir şey yok ki. Ama burada nasıl bir problem çıkarabiliriz? Amaç bu. Nasıl? Onlar çıkarmaz. Onlar problem çıkarmaz. Oradan size bir şey çıkmaz. Malzeme çıkmaz. Yani Şenol Güneş yani veya iki bin dörtte, iki bin üçte mi geldi? iki bin dört iki bin beşte şampiyon, iki bin üçte geldiğini düşünelim. Bir sene öncesi olsun. Ya da iki bin dört. iki bin dörtte ikinci geldiğinde kaç yaşında Şenol Güneş? Ee, elli iki doğumlu dedik. elli iki yaşında. Şimdi bunların, bunların amaçları, dertleri başka. Ee, Fatih Tekke'ye işte o yapılmış, bu yapılmış. Oradan nasıl bir problem çıkarabiliriz? Trabzonspor içinde bir hizip. Ee, orada e, bunlar hakikaten e, ya ayıptan geçtik. E, çok yani nasıl oluyor ya? Bunlar nasıl bu insanların akıllarına geliyor? E, ben hayret ediyorum. Dediğim gibi Şenol Güneş e, tamam doksan altıda gelmemiştir. Orada kırk dört yaşında oluyor da hadi kırk iki yaşında geldi diyelim. Daha öncesi de var ama çok gitti. Yani ikinci gelmesi, üçüncü gelmesi kaç yaşında? Yol her zaman açık. Ama ben her zaman diyorum, burada, burada hala yorumlara devam ediyorum. Fatih Tekke oraya biz, Fatih Tekke'nin ben başarılı olmasını isterim. Ama ona bir şey de konduramama adına. Orada ticaret lisesine ilk götürdüğüm zaman antrenmana, ticaret lisesinin havuzuna orada yanında yüz tane soru sordu bana. Hocam, hocam, hocam aşağı, hocam yukarı. on beş on altı yaşındaki adama. O da işte seksen yedi on yaşında mı ne?
Ama ben ona hani inşallah ben yanılırım. Ben santraforlarda ben Hollanda'da P S V'liye dedim açıkça. Nistelrooy'u unut dedim. Başarılı olamayacak. Santrafor. Aa, istisnalar kaideyi bozmaz. Bir o, oradan umudum var. İstisnalar kaideyi bozmaz. Bir de öncesi ben doksan beş yılında e, maçtan önce o zaman Kayserispor beş iki yendiğimiz maç öncesi seyrettim onu. sekiz numara, hatta bana sordu güya bilmiyor. sekiz numara nasıl hoca? Nasıl hocam falan. Eski kapalı da iyi oyuncu olacak demiştim ona. Orta saha. Ha, oradan bakalım. Ama sonradan santrofora evrildi. Yani benim açımdan santrofor her zaman soru işareti. Ama santroforlar müthiş yorumcu oluyor işte veya forvetler. Rıdvan Dilmen işte oldu. Hollanda'da Marco van Basten, e, Gary Lineker, B B C Match of the Day'de yıllar yılı çalışan. Ben o adamlara yorumcu diyorum. Mulder, Twente, Schalke yapan Hollandalı Mulder. Youri Mulder. Hollanda'da herkes tanır. Onun için bu da benim yorumum. İnşallah yanılırım. İstisnalar kaideyi bozar. Bir de orta saha geçmişi olur. İnşallah başarılı olur. Ama siz burada Fatih Tekke, Şenol Güneş buradan yani bir, bir şey, bir problem çıkarabilir miyiz? Çok ayıp. Çok ayıp. Daha bismillah adam yeni geldi bir hafta. Ee, Fatih çok geç kalmış biri değil ki. Fatih'in yaş dediğim gibi yetmiş yedi doğumlu, kırk yedi yaşında. Şenol Güneş'in say sayabildiğini, milli takıma kaç yaşında geldi? kırk yedi üstü bak. Trabzon ikinci dönemi, işte üçüncü dönemi iki bin dört iki bin beş, iki bin on iki bin on bir. elli sekiz yaşında. Aa, şimdi kaç yaşında? Ne bitmiş, ne geç kalınmış. Bunlar saçma şeyler. Ha, şuna geleceğim. Bir de vefalıyım dedi. E, dün Şenol Hoca şeyde. Vefa Spor, yeşil beyaz, belki idman gücünü diyemiyor. Bizim gibi idman güçlüdür. Belki vefalı, hani idman hoca olayı da var ya. Orada Trabzonspor'un da e, biz tabii önce videolarda söylediğimiz gibi altmış altıda kurulması olayında bahsetti. Bunlar da e, dünkü imza töreninden güzel şeylerdi. Orada güzel bir nezih bir ortam vardı dün de dediğim gibi. Trabzonspor'un önü açık olabilir, açılabilir. Ama dışarıdan bir takımı rahat bırakmıyorlar. Eskiden vardı, ben küçüktüm hatırlıyorum. Ee, işte Özkancılar, Özkan Sümerciler, Ahmet Suat Özyazıcılar hiçbir zaman olmadı. Hatta ben oradan şu geldi aklıma. Şunu söyleyeyim. Bizim enişte benim introyu yaptı. Ben başka bir introm vardı, onu kendim yapmıştım. Bunu ekledi. Bak dedim ona ki ee, bir intronun sonuna doğru onu da şimdi bir arkadaşımız kusura bakmasın. Şimdi Türkiye'de olduğum için onu o değişecek. Onunla uğraşmak gerekiyor. Introyu biraz kısaltabilir misiniz diye.
Tabii ki dikkate alıyoruz ama ben şu anda onunla uğraşamadığım için inşallah ona söyleriz, e, söyleyeceğim zaten. İnşallah onu bir ancak oraya gidersek mi yapacağız bir daha? Oraya şeyi koydu. Dedim ona ki Mustafa şey var. Dozer Cemil var sonuna doğru intronun Ahmet Suat Özyazıcı. Bak Allah inandırsın. Dedim ona ki şeyi de eklesene dedim. Yani bak onda bile bir şey düşünülebilir. Bak kimsenin aklına gelmedi. Ben böyle şeyleri kale almam ya. Bu nasıl olmuşlar? Suat Hocacı, Sümerci. Ya siz Trabzonspor'u mu tutuyorsunuz? Nedir amacınız? Ee, dedim ona Özkan Sümer'i de ekler misin dedim ona. Dedi abi olmuyor dedi. O zaman onun teknik bir dilde bir şey söyledi. Anlatmak istedi bana. O, o zaman dedi yetmiyor bir şey dedi. Olmadı. Hani insanlar yanlış düşünmesin diye bunu söyledim. Dedim şimdi yanlış düşünürler bir şey olur yani. Özkan Sümer'i de ekler misin dedim ona. Olay bu. Bunlar bunlarla uğraşmanın bunlar, bunlar çok fındık kabuğu doldurmaz şeyler. Onun için şimdi Fatih Tekke, Şenol Güneş. Yani ne gerek, ne bu, bu ne? Yani kırk yıl düşünsem aklımın ucundan geçmez. Fatih şu anda icabında bir koruma altında gibi. Fatih eninde sonunda bu takıma gelir, gelecek gibi. Ama ha ondan sonrası ne olur? Benim için soru işareti. Ben açık ve net söylüyorum. Burada yani sonradan olmadığı zamandan değil. Ha, İnşallah beni yanıltır. Bir de orta saha olayı var. Ama dünyada ben onlara forvetlere iyi yorumcular diyorum. Forvetlere iyi yorumcular diyorum. Inzaghi, ben bunu önceden açıkladım. Inter başka takım ama ondan hariç Inzaghi iyi Inzaghi bu değil. Filippo Inzaghi. Nerede? Filippo. Juventus ve Milan geçmiş olan. Bu öyle kafa santraforlar böyle sıkıntı benim açımdan. Van Basten bıraktı zaten. Gullit belli. Şu bu bir sürü dünyada o Klinsmann, Jürgen Klinsmann bıraktı. Ol, olmadı mı? Olmuyor. Evet. Bugünlük bu kadar diyelim. Ee, evet, Hıdır Nebi'den akşamüstü güzel güneş batarken, hatta şimdi buradayken, Hıdır Nebi'deyken de, bu rakımdayken de biletimin onaylama, onaylanma S M S'i e, Trabzonspor Beşiktaş'ın bir yaklaşık bir saat önce işte kırk beş dakika önce o da geldi S M S olarak. İnşallah bu rakımdan e, bize e, iyi bir şans da getirir. Böyle yüksek e, skorlu bir maç da alırız inşallah. <laughs> Öyle diyelim. Başka unuttuğumuz bir konu var mı? Yok herhalde. Dediğim gibi benim önerim çok zor bir transfer. Bu transferlerin arasına işte orada bir iki tane de acele edilmese, alınmasa, e, şimdi transfer için transfere gerek yok artık. Ha Rabiot olur sekiz numaraya. Rabiot olur. Tamam. Bir de orada Fransızca, etrafında Fransızca konuşan oyuncular var ya, mükemmel. Ben Fransa Fransa e, altyapısını, Fransa'dan gelen futbol aklını, stilini beğeniyorum. Ya bu, bu şimdi ne değil, bu son on beş işte doksan sekizde Zidane'larla başlayan olay değil bu. Bizim küçüklüğümüzde Platiniler, Tiganalar, Şirezler, Amoroslar vardı. seksen dörtte Avrupa şampiyonu oldular. seksen iki Dünya Kupası'nda da müthiş bir maçla finale öyle gitti Almanya. Çok bir üç ikilik mi dört üçlük o Müller'li e, Almanya'yı, Urubeşli Almanya'ya yenilmiştiler ama çok mükemmel kaleci Batz vardı. seksen iki idi, seksen altıda yine Brezilya'yı elediler. Fransa ekolü öyle diyelim. Fransa ekolü oldum olası e, benim futbol e, felsefeme e, uyan e, gerçekten bir futbol yapıları var. Onun için Rabiot, bu takımın içine bir Rabiot atarsan, mesela ben şeyi anlamıyorum. Diyorum ya bunlar da gerçi bizim şimdi onların da kontenjanı doldu. Mesela Galatasaray. Ya Saray ne alıyorsun ya on sekiz milyon euroya? Bonservisi elinde olan git alsana Rabiot'u bu takıma. Ha Okan ya. La gel ha burada akıl tanıştı. Ya, ya bu Türk futbolu acayip bir şey ya. La Rabiot'u alsana. sekiz numarayı oraya onu al. Saray'a verme on sekiz milyon euro. Ee, çok değişik bir takım olabilirdi. Ee, o da aklıma geldi bugün. Mesela şey boyunu oyuncu alıyor. sekiz numaramız var diyorlar sadece Fred. O bile alabilirdi. İnşallah bu videoyu duyduktan sonra almazlar. Biz alalım onu. Hani kontenjanımız bizim de dolu da. Aşağıdan ses geliyor. Buradan uçurum da var. Ee, onun için Rabiot'a evet son anda. Ama kimi elinden çıkaracaksın? Seneye güzel bir şey olacak. Önceki videolarda söyledim. Bir sürü oyuncunun kontratı bitiyor. Şu Nwakaeme'de gelmemiş olsaydı bu kontrattan ben bir artı performansına göre yapardım. seksen dokuz doğumlu bir artı atıyorum. Onu ikna için performans e, opsiyonu olacaktı. Mesela Orsic bile belli değil. Orsic kırk maç oynarsa mı ne? E, seneye kırk maçtı galiba. iki senede kırk maç oynarsa evet öyle bir opsiyonu var. Kontratı bir yıl mecburen uzatılıyordu. Bak Orsic, Visca, Denswil, Bardi bunlardan hep çıkış gerçekleşecek. Trabzonspor'un onun için seneye iki bin yirmi beş iki bin yirmi altıdan sonra e, daha da öne açılabilir ama aklı kullanarak ilerlerse. Bu arada e, dünden e, başkanımızla ilgili mesela ben şu ana kadar neden e, eleştiri yapamıyorum, yapmıyorum. İçimden gelmiyor. İçimden geldiği zaman direkt söylerim. Ee, başkan e, iyi bir şekilde, samimi bir şekilde uğraşıyor. Bakalım bunun semeresini e, alabilecekler mi ileriki dönemlerde? Ben şu anda samimi olarak gördüğüm için ama Abdullah Avcı da belirli bir zaman sonra patladık. Ha ben öncesi vardı, saklıyordum. Kendi arkadaş ortamlarımızda, WhatsApp gruplarında bunu söylüyordum, dile getiriyordum. Hatta Bjelica'nın e, istifası geldiği zaman oy kullandığım kişi de şu anda, hatta dün orada bir Hüseyin abi vardı. Bak şurada bağıranlarım var ya dedi. Yüzde sekseni dedi şeye karşıdır dedi, Şenol Güneş'e. Şimdi Şenol Güneş bağırıyorlar. Halbuki biz Bjelica istifa ettiği zaman ben şey demiştim. E, kullanılan oyda bir anket yaptılar. Abdullah Avcı, Fatih Tekke, Şenol Güneş, biri daha vardı ya. Bir yabancı bir şey vardı ya da Türk. İlhan Palut da olabilir, yalan olmasın. E, on kişiyle Şenol Güneş'e oy kullanmıştık. E, on kişiydi. E, Benim çok önceden zaten söylüyorum. Bu takımı e, şu anda toparlama. Ha bakalım. Mevlam ne eylerse güzel eyler diyelim. Şimdilik bugünlük bu kadar diyelim. Ee, Allah'a emanet olun sevgili Trabzonsporlular, futbol severler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.